Fırın, gül fırınımızın son simitler.
Oy, geçmiş olsun.
Oturdum orada bak Nuriye teyze, Andrew'lara falan son simit aldım.
O kadar çok iyiydi 2025.
Neler gerçekleşti sizin için?
Rüyalar gerçekleşti.
Bir tane daha. Çok iyi.
Aha!
Çok.
<laughs> Bunları nasıl alabiliriz?
Aman Allah'ım ya!
Hani simitlerinizle sizi tek alacağım. Bir hatıra kalsın. Ya çok güzel mahalleye simit almışsınız. Bu kadar ince düşünce.
Vallahi.
Vallahi yani bilemiyorum.
Yani ben fırın kapanıyor bak.
Evet öyleymiş, duydum.
Eski Rum, ben son simitleri aldım komşularımın.
Son simitlere bakalım. Kuzguncuk'taki fırının son simidi arkadaşlar. Kapanıyor.
Sevdiğimiz fırın, gül fırınımızın son simitler. Eskiden Rum fırınıymış. Şimdi simitimiz nereden alacağızı bilmiyoruz.
2026'ya üzücü bir haber.
Her şey her zaman değişiyor.
Evet.
Onu durduramıyoruz maalesef.
Evet, elinizde de simitler olsun. Bugünden hatıra olsun.
Baksana ben bol aldım yani komşularıma aldım. Selim, burada bir fotoğrafı
Ne haber?
Merhaba.
geldi.
Oo, ne kadar güzel. Nereden aldın?
Bizim fırından.
Ha,
İzo'la konuştum, sohbet ettim.
oo, geçmiş olsun.
Oturdum orada bak Nuriye teyze, Andrew'lara falan son simit aldım.
Aferin, çok güzel bir şey yaptın.
Ama beyefendi tesadüfen geldik böyle önüme.
Sokakta insan hikayeleri çekiyorum. 2026'dan beklentiniz ne diye insanlara soruyorum. Sizin de <laughs> beklentinizi almak isterim.
2025 gibi olsun ama biraz daha iyi. O kadar çok iyiydi 2025.
Neler gerçekleşti sizin için?
Rüyalar gerçekleşti.
Aşk mı? Para mı? İş mi? Hay.
Her şey bir arasında. Onun için diyorum o kadar çok güzeldi ki 2026 öyle güzel de olabilirse mutlu bir insan olurum.
Ne güzel. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah en güzel şeyler sizlerle olur. Bu güler yüzünüz hiç solmasın.
Teşekkürler.
Dileğimiz bu olsun.
Sizin de, sizin de,
Sizinki de. Aynen
Amin.
sizin de.
sizinki.
Çok teşekkür ederim. O zaman beraber bir anı fotoğrafı çekiyoruz. Çok güzel. Aynı şekilde kaldık. Duruşunuz çok iyi. Bana doğru bakıyorsunuz. Çok güzel. Gülüşler 10 numara. Bir öpücüğü hak etmedi mi bu güzel çocuk? Evet, süper. Yüzünü kapatmadan bir tane daha. Çok iyi. Harikasınız.
Ama
Fotoğraflarınıza bakalım mı?
Aa,
makiniz çok güzel ya.
<laughs>
Babamın gibi.
çok güzel.
Senin babanın bak. Aha.
Çok.
<laughs> Bunları nasıl alabiliriz?
Aman Allah'ım ya.
WhatsApp'tan benim numaramı kaydedin.
Tamam.
WhatsApp'tan ben size yollayacağım.
Çok güzel. İyi ki geldiniz ya. Bize ne kadar güzel bir şans oldu.
Kesinlikle. Vallahi benim için de çok güzel bir an oldu.
Sen de çektin oradan.
Ben kahveye gidecektim. Ha.
Aha, her zaman gibi. İyi ki geldin çünkü bak beyefendi yükümüzü taşıyor böyle.
Adınız neydi?
İsmim Ahmet.
Hı?
Programın ismi de Stüdyom Sokak.
Stüdyom Sokak.
Stüdyo.
Yes. Aynen. Vallahi ilk defa çok güzel yazdınız.
Tamam.
Sizi simitlerinizle, bir tane de simitlerinizle sizi tek alacağım. Bir hatıra kalsın. Ya çok güzel mahalleye simit almışsınız. Bu kadar ince düşünce vallahi yani bilemiyorum.
Vallahi. Yani ben orada oturdum kalkamadım, biliyor musun?
İki tane simit alın elinize. Evet. Siz kahveye gitmeden simitleri tutun lütfen.
Tam zamanında geldi. Yeteneğin işte bu.
<laughs> Evet. O bizden güzel bir anıydı. Çok güzel. Evet. Bir tane daha. Şimdi bir tane de. Harikasınız ya. Onları verin. Onları verin. Bozmayın. Siz çok güzel bir modelsiniz.
Evet.
Bir tane daha çekeceğim. Son. Gelin gelin gelin. Oraya doğru.
Allah.
Şimdi bir de bekleyin. Omzunuzu yaslayın oraya doğru. Çok güzel. Tam parmağımın hizasına doğru bakabilir misiniz? Buraya doğru. Parmağıma. Evet. Kalın öyle. Bekleyin. O şekilde kaldık. Bana doğru bakıyorsunuz.
Almak istiyor musun?
Bizi bırakıyorsunuz ha?
Ha, evet maalesef.
Tamam. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir an oldu.
Mesajını
Hoşça kalın.
Hadi ciao. Okay.
Augustine Hanım. Bakın, çok güzel bir anı bıraktınız bana.
Evet. Siz aha.
Vallahi <laughs> sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Sağ ol.
Bu fotoğraflarınızı da ben size yollayacağım.
Ben de memnun oldum.
Kendinize çok iyi bakın.
Ne güzel. Ahmet Bey, iyi seneler.
Çok iyi bir insansınız.
Kısmetiniz açık, güzel olsun.
İnşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi seneler. Evet, ben nereye götürüyorum? İyi, iyi aklınıza geldi. Yoksa gidiyordum ben. <laughs> Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Kuzguncuk'ta bir ev var, kırmızı kapısıyla. 34 yıl durmuş orada, kimseye benzemeden. Bir şehri ezberlemiş, sokak sokak yüz yüz. Dilini biraz kırarak kalpten konuşur düz. Yeni yıldan ne bekler diye sordum, durdu biraz. Eski yükleri bırakmak dedi, o an sustu zaman. Mahallede bir fırın var, bugün son günüymüş. Tezgahta kalan simitleri tek tek toplamış. Komşular unutmasın diye dağıtmış sessizce. Bir kültür bazen böyle yaşar, anlatmadan sadece. Agusto bir yerden gelmiş ama bir yeri seçmiş. Sevmek böyle bir şeymiş.
Kırmızı kapının önünde durur hala zaman. Bazı insanlar misafir değildir, memleket olur fark etmeden.